Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir soru cevap videosuyla karşınızdayım. Uzun zaman önce size Instagram'da şu postu paylaşmıştım. Bana istediğiniz soruları, hatta enteresan soruları sorabilirsiniz diyerekten ancak çekmeye fırsat buldum. Öyleyse hemen sorulara geçelim. İlk soru Ulaşlı. Dünyaya tekrar gelsen kimin yerinde olmak isterdin? Kocaman öpücükler, Hollanda'dan selamlar demiş. Hollanda'ya ben de selam gönderirim. Dünyaya tekrardan gelsem arkadaşlar, daha önce de söylemiş olduğum gibi Kylie Jenner olarak gelmek isterdim ben, çünkü yani çok güzel. Bütün gün partiler vesaire olsun, sevgilisi olsun, Tyga vesaire. Her neyse ayrıntıya girmeyelim ama büyük ihtimal Kylie Jenner olmak isterim. Kylie Jenner olmazsa Kendall Jenner olsun. Kendall Jenner olmazsa Taylor Swift olsun. Taylor Swift olmazsa Selena Gomez olsun. Yani böyle bir sıralamam var. Yani veya Kim Kardashian'ın kızı da olabilirdim. Hani o da güzel olurdu diye düşünüyorum. Babam çünkü Kanye West olurdu. Bilmiyorum, o da olur hakikaten ha. Diğer sorum Müzeyyen'den geliyor. Küçükken en çok annenden ne isterdin? Hiç markete kimsenin görmediği yerde cimciklendin mi? Bir takıntım var mı? Arkadaşlar ben en çok küçükken annemden ne istediğimi çok net hatırlıyorum. Çok, çok net hatırlıyorum. Ben küçükken şu ayıcıklara vesaire, kedi köpek, yani tüylü o tarz oyuncaklara inanılmaz derecede meraklıydım. Sürekli annemle bir yere giderdik ve ben hep orada bir oyuncakçı vardı kocaman ve ben hep oradan böyle ayıcık olsun, köpek olsun, tavşan olsun, bazen arkalarda görüyorsunuz ya. İşte ona benim aslında küçüklüğümden kalma ta her gittiğimizde onlardan aldırırdım ve annem de bazen almazdı, bazen gerçekten beni çimciklemişliği gerçekten olmuştur dediğin gibi markette. <laughs> Ama her gittiğimde ağlıyordum, zırlıyordum ve onu aldırıyordum arkadaşlar. Çirkef çocuktum biliyorum. Ben o ayıcıkların böyle köpeklerin falan konuşacağını zannediyordum. Hatta bazen böyle geçiyordum yatağımın karşısına. Diziyordum ayıcıklarımı. Diyordum ki hadi konuşun. Hiç kimse yok şu an burada. Biliyorum konuştuğunuzu biliyorum. Aranızda konuştuğunuzu biliyorum. Hadi benimle de konuşun falan diye. Onlarla sohbet falan ediyordum. Galiba biraz psikolojim mi bozukmuş? Ben bu arada kedilerle falan da konuşmaya çalışıyordum ama konuşmuyorlardı. Hep benimle konuşsunlar istemişim. Keşke benimle konuşsalar ya. Hakikaten. Niye konuşmuyorlar? Keşke konuşsalar. Neyse işte. Evet, diğer soru geliyor. Diğer soru gerçekten <laughs> birazcık komik olmuş. Justin sana evlenme teklif etse ve arkadan Selena gelip intihar etse ne yaparsın? Selena ile tanışmıyoruz biz değil mi? Selena ile tanışmıyoruz. Bu arada Selena Gomez'i seviyorum. Neyse yani sonuçta ben Selena Gomez'i tanımıyorum. Selena Gomez'i tanıyan Justin Bieber. Bu durumda bu durum Justin Bieber'ın sorunu. Tabii ben üzülürdüm yani, içim sızlardı ama bilmiyorum, birazcık da mutluluğumuza engel oluyor. Neyse bilemedim arkadaşlar yani dediğim gibi Justin helvasını karardık yani. <laughs> Yani herhalde ölmemiştir bu arada. Öyle intihar. Diğer soru, ıssız bir adaya düşsen yanına alacağın 3 makyaj malzemesi. Bu arada seni çok seviyorum. Çok çok teşekkür ederim. Ben de seni çok öpüyorum. Issız bir adaya düşsem neden yanıma makyaj malzemesi alıyorum ki arkadaşlar? Sonuçta yalnızım, ıssız. Hani bu kalemunlara falan mı orada <laughs> güzel gözükeceğim? Ama hani şey bir adaysa böyle düşününce şimdi hani adada böyle Jack Sawyer falan filan o tarz bir adaysa bu, hani o tarz insanların olduğu bir adaysa ve kaç kişiyle birlikte düşüyorsak, hatta Hilmi Cem Murat falan, hani onların olduğu bir ada diye düşünüyorsak eğer Bir tane herhalde ruj alırdım. Cımbız alırdım. Kaşlarımı yani almak için büyük ihtimal. Cımbız makyaj malzemesi değil ama. Bir de rimel alırdım. Merhaba, ilk önce sana şunu sormak istiyorum. YouTuber olma hayaline nasıl karar verdin ve ailen karşı çıktı mı? Seni çok ama çok seviyorum. Adım söylesen sevinirim. Çok çok teşekkür ederim Melike. Ben zaten daha önce de bunu cevaplamıştım o canlı yayında. Ben çok uzun zamandır düşünüyordum. Gerçekten yapmayı çok istiyordum. Hani hep aklımdaydı bir yerde. Böyle hep aklıma gelirdi. Hani keşke olsa süper olur vesaire vesaire. Daha sonra böyle çok sıkıldığım bir yaz gününde bir anda hani başlamaya karar verdim ve ilk videomu çektim. Sonra işte editledim. Hani çok dandik bir edit yaptım. Çok kötü bir videoydu ilk videom. Ama öyle başladım. Annem babamın da ilk başta sorma gereği duymadım. Haberleri yoktu açıkçası. Daha sonra öğrendi zaten <laughs> hepsi. Diğer soru, gerçek bir aşk yaşadım mı? Keşke eğlenseydim dediğim birisiyle tanıştım mı? Hayır arkadaşlar, tabii ki öyle birisiyle tanışmadım. Zaten daha gencim diyecektim ama 20 yaşındayım. Kimine göre genç, kimine göre yaşlı. Küçükken hangi mesleği olmak isterdin? Ben bir aralar böyle minibüsçülere çok özenirdim ya. Böyle para toplamaları, böyle parayı şey yapıyorlar. Ay minibüsçülere hakikaten çok özenirdim ya. Gerçekten böyle vites attırmaları falan. O özellikle şu şey, o vites topuzu inanılmaz enteresan gelirdi bana. Ama işte bir süre sonra herhalde daha küçükken bir süre sonra zengin olmak istediğime karar verdim. Bir süre sonra ne olmak istediğime karar veremedim. Hani ne olacağına karar veremeyenden demek YouTuber oluyor. Bir hayvan olsan hangisi olmak isterdin? Neden? Ben kesinlikle ama kesinlikle ev kedisi olmak isterdim. Çünkü yani düşünsenize kafası rahat. Tüm sabah böyle sabah uyanıyor, maması önünde, suyu önünde kalkıyor böyle. Böyle biraz daha uyuyor, uyanıyor, televizyon izliyor. Ben böyle ev kedisi gibi yaşamak istemişimdir ya. Benim hayalimdeki hayatı yaşıyorlar çünkü böyle ben bütün gün evde yatabilirim. Hani gerçekten yatabilirim, yemek yiyip yatabilirim. Sürekli yemek yiyip yatabilirim. Ben bu hayali kuruyorum. Gerçekten keşke böyle bir hayatım olsa. Ev kedileri, size sesleniyorum. Yaşadığınız hayatın kıymetini bil. Pamuk, Sarman, Nazlı, sana sesleniyorum. Yaşadığın hayatın kıymetini bil. Minnoş. Gerçekten bu soruyu okurken tırsıyorum ama. Bir akşam gece yarısı saat 00:00. Kendini mezarlıkta bulsan ve etrafın iskeletlerle olsaydı ne yapardın? Bir diğer soru. Survivor'a çağırsalar gider miydin? Cevap hayırsa yanına Hilmi Cem'i verseler gider miydin? Seni çok seviyorum bu arada. Survivor'a çağırsalar giderdim vallahi, niye gitmeyeyim, ama önce bir kilo vermem lazım. Böyle bir Survivor'a gitmeden önce herhalde böyle bütün işi gücü bırakıp sürekli 7/24 spor salonunda geçirmem lazım ki beni ilk hafta elemesinler, yoksa ilk hafta bu kız hantal diye kesin ilk benim adımı yazardılar. Hatta eminim ben. Yani yanıma Hilmi Cem'i versinler. Hatta Hilmi Cem yazar büyük ihtimal ilk başta benim adımı. Bu kız koşamıyor, ben koşuyorum. <laughs> Bunun yüzünden aç kalıyorum diye. Diğer soru. Biri odana girip bütün makyaj malzemelerini bozup kıyafetlerini kesseydi ve o senin kankan olsaydı ne yapardın?
Kankam mı? Kankamı gerçekten kan içerisinde bırakırdım. Hani öyle bir kanka olmaz olsun zaten. Hiç bayan öğretmenine anne ya da erkek öğretmenine baba dedim mi Meryem abla? Arkadaşlar neden öldüm ki? Anneme ana derim, babama baba derim. Hatta
Anama ana diyesin, babama baba diyesin.
bir süper kahraman ile arkadaş olsam bu hangi süper kahraman olurdu? Tabii ki Spider-Man olurdu çünkü ben Spider-Man'e bayılıyorum. Birlikte ben sürekli geç kalıyorum derdim ki alo Spidey derdim böyle. Gel derdim böyle. Gelirdi pencereden. Sürekli geç kaldım da beni okula attırırdı. Vallahi çok zordu ya. Of, şu an hayal ettim de keşke Spider-Man arkadaşım olsaydı gerçekten.
Iron Man de atardı. Uçardınız böyle.
Diğer soru, sevgilin var mı veya sevdiğin? Yine bu soru. Bu soru peşimi bırakmıyor arkadaşlar.
Sen bize gelin gelesin.
Hayır diyor. Gel çamaşır suyu içtim mi sen de o manyaklığı görüyorum arkadaşlar. Hayır öyle bir şey yapmadım ya. O kadar manyak değilim yani.
Şurası yanıyor direkt.
Eğer öyle bir şey yapmış olsaydım bence şu an hala yaşamıyor olurdum. Hani o derece manyaklar varsa şu an yaşamıyor bence zaten. Diğer soru geliyor. Elif ablanın sana bugün alışverişe gideceğiz, sen olmazsan olmaz dediği bir gün sevgilin seni yemeğe davet etse hangisine gidersin? Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Hangi sevgili acaba yani? Bir diğer soru, en sevdiğin çorabın. En sevdiğim çorabım bu aralar bu. Çok hoşuma gidiyor. Evde giyiyorum böyle pespembe. Bunu çok seviyorum yani. Ablan evli mi? Maalesef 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 o kadar şanslı bir kız değilim. Hala evli değilim. Diğer sorum. Rihanna konserine biletin var ama sen konsere gideceğin zaman uyuyakaldın. Ne yaparsın? Kendimi kıtır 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 keserdim. Zaten başıma böyle bir olay da gelmişti arkadaşlar. Ben bu yaz değil işte geçen yaz Rita Ora konser bileti kazanmıştım ama kazananların saat 12'ye kadar başvuruya yani haber vermesi gerekiyordu kazananların 12'ye kadar ve ben saat 12'ye hatta bilmem kaça kadar uyuduğum için o konser biletimi kaçırmıştım. Böyle bir şey zaten başımdan geçti. Ama bu Rihanna olsaydı herhalde kendimi gerçekten keserdim. Sümük dolu bir küvette mi yoksa ağzın solucan dolu mu ölmek isterdin? Bu neden soruya bak. Bu neden, bu neden, bu neden, bu neden soruya bak. Diğer soru çok komik. Dur. Diyelim ki uzaylısın ve Justin'e aşıksın. Justin'e aşkın yüzünden Mars'a bomba atacaksın. Fakat Justin de o sırada NASA tarafından seni öldürmek üzere uzaya gönderiliyor. Sonra baktın ki Justin üzerine doğru geliyor. Aman tanrım dedim diyorsun. Ve Justin silahını sana doğru doğrultuyor. Ta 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 ta. Öldün çık neyse öyle demiyorum. Tam bir Türk filmi sahnesi oluyor. Sonra sen ona öyle bir söz söylüyorsun ki seni vurmaktan vazgeçiyor. O söz nedir? Direkt olarak şu şarkıyı çalardım.
Anama ana diyesin, babama baba diyesin.
Babama baba diyesin.
Ayarlar ayarlar.
Pilates mi patates mi demiş. Kahrolsun pilates, yaşasın patates uhu diye bir video vardı.
Kahrolsun pilates, yaşasın patates. <laughs>
Biliyorsunuzdur. O yüzden ben de. Diğer soru, Dylan O'Brien'la bir gün geçirmeyi, deli gibi alışveriş yapmayı mı istersin? Dylan O'Brien'la bir gün geçirmeyi isterdim ama diğer tarafta alışveriş var ama bir gün, evet, Dylan O'Brien'la bir gün geçirmeyi dilerdim. İyi. Okulda yaşadığım en garip olay. Şimdi Selin, okulda yaşadığım inanılmaz garip olaylar var ama bunları burada anlatırsam korkuyorum böyle başıma şeyler gelebilir diye. Efendim emniyetle başım belaya girer. Hani o kadar garip olaylar yaşadım, sen anla. Yani söylemeye çek. Dişlek misin sen? Böbrek kestim mi de, yani enteresan, böbrek kestim mi? Boş zamanlarımda kesiyorum yani. Organ mafyası olsun. O tarz oralarda takılıyoruz yani biz de. Diğer soruya geçiyorum. Ayağını kafanın arkasına koyabilir misin? Tabii ki hayır, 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 hayır. Ben ayağımı altında minder var. Minder. Oldu mu? Oldu mu?
Really, nigga?
<laughs> Düşüyorum. Bu kadar oluyor. <laughs> Olmadı. Olmuyor arkadaşlar. Beni bu tarz atletik şeylerle lütfen sınamayınız, zorlamayınız. Lacivert ojenin yanlışlıkla bembeyaz halıya dökülüp senin onun üstüne basman mı yoksa balkondan atlamak? Şimdi bizim evde lacivert ojeyi beyaz halıya dökmekle balkondan atlamak aynı anlama geliyor. Çünkü ben eğer lacivert ojeyi halıya dökersem annem beni zaten balkondan aşağı atar. O nedenle ben direkt ikinci şıkkı seçip direkt olarak infazıma razı olmak istedim. Gerçekten beni öldürür yani. Bir yıl boyunca kanalizasyonda mı yaşamak isterdin yoksa bir yıl boyunca her gün arı kovanına kolunu sokmayı mı? Sürekli kanalizasyonda mı yaşayacağım? Ninja kaplumbağalar gibi. Ana. O yüzden ben yani her gün arı kovanına elimi sokamam. Kanalizasyonda yaşamak diyorum. Ben de şey gibi yani bir Splinter Usta bulurum. Bence Michelangelo ile falan kanalizasyonda böyle mutlu mesut yaşar gideriz. Hem onlar da pizza çok seviyor. Böyle hem pizza yeriz, böyle Splinter Usta bizi eğlendirir. Shredder'a karşı plan yaparız falan. Diğer soru, en garip huyun arkadaşlar. Benim pek bir garip huyum yok yani. Çünkü gerçekten harika bir insan olduğum için gerçekten mükemmel yani, hiç ama hiç garip huyum yok. Geceleri konuşmak gibi özellikle hiç öyle şeyler yapmıyorum. Uykumda konuşmak vesaire asla yapacağım şeyler değildir.
Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım.
Liseden veya ortaokuldan olan fotoğraflarını gösterir misin? Çok merak ediyorum. Lisedeyken ben çok farklı bir kişi değildim. Aslında çok benziyordum şu tipime. Liseden birkaç fotoğrafımı şurada görebilirsiniz. Ama ortaokuldan arkadaşlar fotoğraflarım, yani inanın bana ne internet alemi buna hazır, ne benim YouTube kanalım, ne de dünya inanın buna hazır değil. Çünkü berbattı yani. Diğer soru, burnunu karıştırıp sen de koltuğun altına sürüyor musun? Yani.
Tabii ki. Son olarak Elif'in sorusunu cevaplıyorum. Sence Elif sana neden katlanıyor? Cevaplarsan sevinirim. Yani Elif Yalçın bana mı katlanıyor, ben mi Elif Yalçın'a katlanıyorum? Yani bilmiyorum arkadaşlar. Umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Çok fazla konuştum, çok yoruldum gerçekten şu an. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ne? Ne?